Bugünkü konuğumuz, Yeşilçam'ın klasik hikayesini güçlü oyuncu kadrosu ile sunan yapım, Fakir Bir Kız Sevdim.
Sen bir daha içme. Akşam bir tane içtin, şimdi başımıza milyoner kesildin. Bir tane daha içersen Rockefeller olacaksın kestaneci. <laughs> İçme.
Filmle ilgili notlara geçmeden önce künye bilgilerle başlayalım. Filmin oyuncu kadrosunda Cüneyt Arkın, Gönül Yazar, Münir Özkul, Semih Sezerli ve Tanju Okan gibi isimler bulunuyor. Filmin senaryosunu kaleme alan isim Sadık Şendil, yönetmen koltuğunda oturan isim Sırrı Gültekin. 1966 senesinde seyirciyle buluşan film, kendisini batmış gibi gösteren ama aslında öyle bir durumunun olmadığı milyoner bir genç ile fakir bir kızın aşk hikayesini anlatır. Fakir Bir Kız Sevdim filmine 5 üzerinden 3 yıldız veriyorum. Ben neden 3 yıldız verdiğimi notlarımla anlatmaya başlarken, siz de kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana eşlik edebilirsiniz.
Hadi bakalım gel.
Nereye?
Otomobille gezeceğiz biraz.
Ne tarafa?
Belki de Bakırköy tarafına.
Ha?
Ne var canım, Bakıroğlu'yum demedim mi? Ben de seni Bakırköy'e götüreceğim işte.
Siyah beyaz çekilen film, Yeşilçam yapımlarından alışkın olduğumuz fakir kız zengin oğlan hikayesini merkezine alıyor. Filmin sonunda çiftimizin tüm zenginlikleri elinin tersiyle itip beraber mutlu bir hayat yaşayacağı senaryoların bir başka temsilcisi. O yüzden senaryo olarak çok sürpriz yok. Dönem şartlarında sevdiğinle beraber izleyebileceğin bir yapımken, günümüzde pek çok örneğinin olmasından dolayı filmi diğerlerinden ayıran belirgin bir fark yok. Yine de filmi izlemek bir hayli zor çünkü ne restore hali var ne de rahatça izleyebileceğimiz bir adresi. Büyük isimlere ev sahipliği yaptığı için filmin orijinal halini elinde bulunduranlar bir çalışma yapsalar iyi olur. Oyuncuların yanında film önemli bir içeriğe daha sahip. 60'ların İstanbul'undan çok güzel manzaralar içeriyor. Bu manzaraların üstünde Gönül Yazar ve Tanju Okan'dan dinlediğimiz harika parçalar bize eşlik ediyor. İstanbul'u gördüğümüz, dönem havasını bize koklatan kadrajlar, eskiye özlemi olan insanları bir nebze o günlere geri götürebilir. Film bu görüntüleri boş yere de kullanmıyor. Hikayenin başlarında yeni yeni oluşan bina, site görüntülerinin hemen sonrasında gözüken fakir mahalleler, hikayenin temasına girişi hazırlıyor.
Pam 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 pam. Pam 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 pam. Sıra dur!
<laughs> General misin sen?
Hayır, sadece deliyim.
Ha?
Pam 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 pam.
Bu film Cüneyt Arkın'ın yer aldığı Malkoçoğlu filmiyle benzer tarihlerde çekilmiştir. Bu durumun film için bir etkisi var. Cüneyt Arkın denince akla ilk gelen şeyler yakışıklılığı ve dövüş sahnelerindeki becerisi. Kendisi bunun için özel bir eğitim aldı ve bunu özellikle tarihi kahraman filmlerinde bolca kullandı. Bu filmin giriş bölümünde de bu eğitimden esintiler görüyoruz. Kavga sahnesindeki dövüş figürleri, yaklaşan Cüneyt Arkın efsanesinin habercisi gibi duruyor. Kadın başrol Gönül Yazar, bu filme kadar pek çok yapımda oynadığı için setlere alışkın biri ve filmdeki oyunculuğu da sırıtmıyor.
Münir Özkul ve Semih Sezerli gibi, bu tür yapımların aranan iki yardımcı karakterine de ev sahipliği yapıyor film. Münir Özkul, yaşarken efsane olmayı başarmış, toplum tarafından kabul görmüş bir oyuncu. Semih Sezerli ismi biraz geri planda kalsa da, 54 senesinden başlayıp 70'lerin sonuna kadar olan dönemde Yeşilçam'ın en başarılı yan rollerini canlandırmış bir oyuncudur. Filmin bir anlamda konuk oyuncusu ise Tanju Okan'dır. Şarkıcılığı ile tanıdığımız isim 64 senesinde, 26 yaşında yeni yeni kayıtlarını almaya başlamıştı. Ünü geniş kitlelere yayılmamıştı, daha kariyerinin en başındaydı. Bu sırada sinemaya da merak saldı ve bazı filmlerde yer aldı. 3 sene içerisinde 6 filmde çeşitli rollerde yer alsa da, kariyerine katkıda bulunan film bu film, Fakir Bir Kız Sevdim'dir. Az önce saydığım isimlerin popülerliği sayesinde filmin belli bir izleyici kitlesini çekeceği zaten biliniyordu. Bu Tanju Okan için bir fırsattı çünkü filmde kendisinin seslendirdiği şarkılar yer alacaktı. Yapım Gönül Yazar gibi bir sese ev sahipliği yapsa da, Tanju Okan'ın şarkıları çok sevildi. Dario Moreno tarafından dinlediğimiz Deniz ve Mehtap şarkısını filmde seslendiren ismin yorumu çok beğenildi, döneminde çok konuşuldu. Sinemaya giden insanların kulaktan kulağa konuşmalarıyla filmin içerisinde yer alan Tanju Okan'ın şarkı söylediği kısımlar, filmin başarısına katkıda bulundu. Yapımın yayınlanmasından sonraki yıllarda da Tanju Okan, herkesin bildiği ve dinlediği Tanju Okan oldu.
Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk ettin?
Fakir Bir Kız Sevdim filmiyle ilgili son cümleleri söylemek gerekirse, aşina olduğumuz Yeşilçam hikayesine güçlü isimler ve güçlü şarkılarla eşlik ettiğimiz bir serüven olmuş. Filmle ilgili notlarım bu kadar. Fakir Bir Kız Sevdim hakkında yorumlarınızı aşağıya yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir günde, yeni videoda görüşmek üzere.
Programımızın ikinci bölümünde Gönül Yazar'ı dinleyeceksiniz.
Seninle bir sonbahar mevsimiydi tanıştık.